when Spor Travması Acillerine Yaklaşım. Tarih: 29 Aralık 2020. Yazar: Ömer Yusuf Erdurmuş. Seslendiren: Ömer Yusuf Erdurmuş. Herkese merhabalar. Pandemi nedeniyle birçok alanda kısıtlamalar günümüzde halen devam etmektedir. Kısıtlamalardan ve pandeminin kontrol edilme çabasından etkilenen alanlardan biri de profesyonel sporlar ve sporcular olmaktadır. Salgının başında her birimizin ne yapacağını bilemediği dönemlerde ertelenen müsabakalar ve antrenmanlar sonrası sakatlıkların artışı dikkat çekicidir. Sporcuların antren edilme yöntemine de bağlanabilecek bu durum aslında spor travmasının önemini ortaya koymaktadır. Bu duruma dikkat çekmek amacıyla hazırladığımız bu yazı dizisinin ilk olan spor travması acilleriyle karşınızdayım. Keyifli okumalar. Giriş Çoğu spor travmasında doğası gereği acil olmayan ve kasiskele sistemi ile ilgili travmalar olmasına rağmen acil müdahale edilmesi gereken ve yaşamı tehdit eden yaralanmalar mevcuttur. Spor travması acillerinin yönetimindeki en önemli adım olası spor travmalarına hazırlıktır. Ortama ve rekabetin seviyesine bağlı olarak travma mekanizmasının değişebileceği akılda tutulmalıdır. Senkop Sağ içinde senkop geçiren sporcunun değerlendirilmesi hızlı ve odaklanmış olmalıdır. ATLS kılavuzu rehberliğinde AC, BC, DE yaklaşımı tüm travmalarda olduğu gibi spor travması için de geçerlidir. Konuyla ilgili güncel literatürün derlendiği yazıya buradan ulaşabilirsiniz. Bu yaklaşımda sporcunun travma sonrası olduğu pozisyona değerlendirilmesi gerekir. Fakat sporcu bilinçsiz durumda ise değerlenme pozisyonu alınır. Değerlendirme ekibi ideal olarak 4 kişiden oluşmalıdır. Takım lideri baş boyun immobilizasyonundan sorumluyken diğer 3 yiye, gövde, kalça ve bacakları immobilize etmelidir. Ardından travma tahtasına yerleştirilmelidir. Spor mekanizmasının türüne göre baş boyun koruması ve immobilizasyonu değişmektedir. Kask kullanan sporcuda kask ve çene kayışı çıkartılmamalıdır. Kask etrafına kum torbaları veya dolgu malzemesi koyulur ve omuz, kalça ve bacak immobilizasyonu sağlanır. Yüz koruyucu kullanan sporcularda ise muayene ve değerlendirme amacıyla koruyucu çıkartılmalıdır. Kask, ve omuz koruyucu kullanan sporcularda bu iki ekipman bir bütün gibi düşünülmeli ve birinin çıkartılması diğerinin çıkartılması gerektiği akılda tutulmalıdır. Yalnız birini yerinde bırakma baş boyun pozisyonunu nötr konumdan çıkartır. Kask mevcut değilse sert bir servikal boyunluk takılmalıdır. Konuyla ilgili en güncel bilgiye travmada spinal immobilizasyon yazısından ulaşabilirsiniz. Stabilizasyon sonrası sporcunun durumuna ve çevresel koşullara göre sahada veya yarı çizgide daha detaylı bir ikinci muayene yapılmalıdır. Senkopa, çevrede bulunan kişilerden tanık olup olmadığı ve travmaya bağlı olup olmadığı değerlendirilmelidir. Sporcunun yaşı, spor travması mekanizması ve özel bir tıbbi durumu varlığı sorgulanmalıdır. Çevresel koşulların yaralanmada potansiyel bir neden ve şiddetlendirici bir etken olabileceği akılda tutulmalıdır. Muayene tamamlandıktan sonra hekim problemi tanımlamalı, bunun aciliyetine göre sınıflandırmalı ve tedavi etmelidir. Mevcut durumun tedavisi, ileri tetkik ve ekipman gerekecekse hospitalizasyon sağlanmalıdır. Hastanın sık sık yeniden değerlendirilmesi gerekmektedir. Hayatı tehdit eden yaralanmalar Üst havayolu tıkanıklığı Profesyonel sporcularda nadir olmakla birlikte solunum bozukluğu üst hava yolu tıkanıklığı nedeniyle olabilmektedir. Belirtiler arasında solunumda zorlanma, yardımcı solunum kası kullanımı, stridor ve hırıltılı solunum yer almaktadır. Sporcunun bilinci yerinde değilse dilin hava yolunu tıkamasını önlemek için hava yolu çene itme manevrası ile açılmalı ve gerekirse oral nazal airway yerleştirilmelidir. Orofarenksteki yabancı cisim inspeksiyon ile tespit edilmişse çıkartılmalıdır ancak parmak ile çıkartımı önerilmemektedir. Bilincini kaybeden sporcularda dil desteğinin kaybı, kan, sekresyon ve yüz mandibula fraktürleri üst hava yolu tıkanıklığına neden olabilir. Diğer nedenler arasında anafilaksiye bağlı hava yolu ödemi, inhalasyon yanıkları, travmaya sekonder gelişen boyun ve retrofaringel hematom bulunmaktadır. Mevcut etiyolojilerde erken entübasyona her zaman hazırlıklı olunmalı ve cerrahi hava yolu indikasyon dahilinde kullanılmalıdır laringel fraktür. Nadir olmakla birlikte boynun ön tarafına travma sonrası oluşmaktadır. Stridor, ses kısıklığı, cilt altı anfizem ve palpasyonla fraktürün ele gelmesi belirtiler arasındadır. Havayolu tıkanıklığı hemen gerçekleşmese de ortaya çıkan ödem nedeniyle hızlı ilerleyebilir ve entübasyon ihtiyacı gerekebilir. Pneumotoraks Spor travması acillerinden biri olan basit pneumotoraks spontan veya travmaya bağlı olabilir. Spontan pneumotorakslar, intratorasik basınçtaki değişiklikleri içeren sporlarda tüplü dalış, ağırlık kaldırma daha sık meydana gelir. Temaslı sporlarda futbol, basketbol, Amerikan futbolu ve benzeri daha çok kot fraktürüne sekonder gelişmektedir. Semptomlar arasında tek taraflı göğüs ağrısı, nefes darlığı ve öksürük bulunmaktadır. Şiddetli nefes darlığı, açık pneumotoraks ve tansiyon pneumotoraks olmadığı sürece acil tedaviye nadiren ihtiyaç duyulur. Stabil, Basit pneumotoraks olan sporcu oksijen desteğiyle daha ileri tetkik ve tedavi amacıyla hastaneye yönlendirilmelidir. Açık pneumotoraksta ise değerlendirme sonrası torakastomi tüpü yerleştirilene kadar valve sistemli bantlama tekniği kullanılır. Açık yaranın üzerine üç tarafı kapatılacak bir bantlama ile olan bu yöntemde havanın içeriye girmeden dışarıya çıkmasına izin verilir. Tansiyon pneumotoraksta plevral boşluğa ilerleyen hava nedeniyle İntratorasik basışta meydana gelen artış, medyastende zıt tarafa kaymaya ve venöz dönüş kardiyak de azalmaya neden olur. Diğer semptomlara ek olarak, yugüler venöz dolgunluk, hipotansiyon ve trakeal deviyasyon görülebilmektedir. Tedavide iğne dekompresyon ve takibinde torakostomi tüpü yerleştirilmesi gerekmektedir. Kardiyak arrest Spor travması için genç sporcularda nadir olan kardiyak arrestin en yaygın nedeni konjenital kardiyovasküler anomalilerdir. Listenin başında hipertrofik kardiyomiyopati ve koroner arter anomalileri bulunmaktadır. Orta yaşlı sporcularda ise aterosklerotik kalp hastalığı en yaygın nedendir. Kardiyak arrest sonrası tedavi sağ içinde ACLS kılavuzuna göre erken KPR ve endikasyon durumunda defibrilasyondan oluşmaktadır. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiye AHA 2020 derleme yazısından ulaşılabilir. Sporcuların ani, açıklanamayan senkop, erken yorgunluk, egzersiz sırasında veya sonrası göğüs ağrısı ve ailede kardiyak nedenle ani ölüm hikayeleri sorgulanmalıdır. Eğer sporcuda bunlardan biri dahi mevcutsa, kapsamlı bir değerlendirme yapılana kadar yarışmacı sporlardan uzaklaştırılması sağlanmalıdır. Anafilaksi Anafilaktik reaksiyonlar idiopatik, egzersize sekonder ve alerjen kaynaklı olabilen akut, sistemik aşırı duyarlılık reaksiyonlarıdır ve çok hızlı ilerleyip mortal seyredebilmektedir. Semptomlar arasında ürtiker, anjiyodem, nefes darlığı, hırıltılı solunum, ciltte kızarma, baş dönmesi, hipotansiyon, senkop, gastrointestinal semptomlar ve baş ağrısı mevcuttur. Maruziyet sonrası 5 ila 30 dakika içinde başlayabilen bu semptomlar hızlı bir şekilde anafilaktik şoka ilerleyebilir. Tedavi ABCDE değerlendirilmesi sonrası oksijenizasyon, epinefrin yetişkinlerde 0.3 ila 0.5 ml, çocuklarda ise Kilograma 0.01 mg intramusküler, sıvı desteği hipotansifse ve bronkospazm varsa beta-agonist, ve glukokortikoidlerden oluşmaktadır. Sporcu ivedilikle hospitaliz edilmelidir. Ciddi hemoraji Spor travmasında kanama, lacerasyon, fraktür, vasküler patolojiler, organ hasarı ve kas hasarına bağlı olabilmektedir. Yoğun eksternel kanama ya da internal kanama meydana gelebilir. Dış kanama kontrolünde hemostaz prensiplerine dayanarak yara proksimalindeki artere kompresyon ve elevasyon yapılmalıdır. Kanayan damara kör klempleme ve tornike uygulanması önerilmemektedir. Saçlı deri yaralanması ciddi kanamalara neden olabilir ve sporcu sırt üstü yatıyorsa fark edilmeyebilir. Gizli kanama gecikmiş belirti ve semptomlara neden olabilir. Başta travmatik olarak değerlendirilmeyen bu durum aslında yakın zamanda fark edilmeyen travmaya bağlı olabilmektedir. Başlıca nedenleri torasik ve abdominal boşluklara kanama, uzun kemik kırıkları, pelvik kırığa sekonder retroperitoneal kanama ve penetran gövde yaralanmalarıdır. Kanamaya sekonder hipovolemik şoka girme ihtimali olan sporcular, ATLS protokolüne göre tedavi edilmelidir. Potansiyel hayati yaralanmalar Kafa travması Sporcularda kafa travması çok yaygın olup genelde sporcularda ve izleyicilerde endişeye neden olur. En yaygın kafa travması, konküzyon olup çoğunda bilinç kaybı olmamaktadır. Konküzyon tanım olarak, travmatik, biyomekanik güçlerin neden olduğu, beyinde meydana gelen kompleks bir patofizyolojik süreçtir. Hekim, konküzyon durumu tanıyabilmeli ve hospitalizasyon için eşiğini düşük tutmalıdır. Altta yatan ciddi travmalara dair ipuçlarını araştırmalı ve sporcunun oyuna devam edip etmemesini belirlemelidir. Profesyonel olmayan sporcularda çoğu zaman sporcu oyundan çıkartılır. Travma sonrası A, C, B, C, D, e değerlendirilmeli. Herhangi bir spontan hareket ve konuşma not edilmelidir. Olası omurga yaralanması için değerlendirilmeli ve sağ kenarında bir kez daha bilişsel işlev ve hafıza testi de dahil olmak üzere kapsamlı bir nörolojik muayene yapılmalıdır. Anizokorik pupil, post auriküler ve perorbital ekimos, otore, rinore ve hemotimpanium gibi kafa tabanı kırığı ve intrakraniyal kanama belirtileri araştırılmalıdır kranyumda herhangi bir depresyon hattına dikkat edilmelidir. İlk muayenede normal olsa bile bu hastaların hızla kötüleşebileceği unutulmamalı ve bulgular gecikebileceği için sık değerlendirilmelidir. Konküzyon, travmaya bağlı genellikle bilinç kaybını içermeyen zihinsel durumda değişiklik olarak kabul edilmektedir. En yaygın kullanılan sınıflamalar amnezi olup olmamasına ve konküzyon sonrası süreye göre değerlendirilmektedir. Ortak noktada buluşulan noktalar sporcunun istirahat veya efor sırasında semptomları devam ederken oyuna geri dönmemelidir. Sporcu aynı gün oyuna geri dönmemelidir. Herhangi bir belirsizlikte ve şüphe duyduğunuzda sporcu oyuna geri dönmemelidir. Sık sık yeniden muayene edilmelidir. Epidural kanama Sıklıkla temporoparietal bölgeye travma sonrası orta meningel arter yırtılması nedeniyle oluşan ve %80 oranında fraktür saptanan bir intrakraniyal spor travması acilidir. Kısa bir bilinç kaybı sonrası, kendine özgü Lucid Interval görülür. Takibinde nörolojik bozulma, beyin saperniasyonu ve koma görülebilmektedir. Tedavi cerrahidir ve derhal hospitalize edilmelidir. İkinci Etki Sendromu İlk kez 1984 yılında tanımlanan bu sendrom, birinci kafa travması semptomları ortadan kalkmadan önce meydana gelen ikinci kafa travması olarak tanımlanmıştır. İlk yaralanma sonrasında, serebral otoregülasyon kaybına bağlı oluştuğu düşünülür. İkinci yaralanma meydana geldiğinde hızla intrakraniyel ödem ve herniasyon gelişebilmektedir. Sporcu ivedilik hastaneye nakledilmelidir. Agresif tedaviye rağmen morbidite ve mortalite %50 ila %100 arasındadır. Bu nedenle önleme ve oyuna dönüş kararını vermede dikkatli bir muayene şarttır. Boyun travması Boyun yaralanmaları nadir olmalarına ve genellikle kendi kendini sınırlamalarına rağmen en çok korkulan spor travmalarındandır potansiyel olarak morbiditesi yüksek bir spor ilişkili travma acildir. Omurga yaralanma olasılığı derhal tanınmalı ve sporcu hareketsiz hale getirilmelidir. Hastaneye nakledilmesi gerekip gerekmediği ve oyuna geri dönüp dönemeyeceği belirlenmelidir. Bu spor travmasında daha fazla gözlem gerekmektedir. Spinal immobilizasyon indikasyonları, travma sonrası bilinç kaybı, boyun ağrısı, muayene sırasında hassasiyet, önemli boyun ve üst sırt travması, önemli kafa travması, Mental durum değişiklikleri, periferik nörolojik anormallikler veya önemli yaralanma mekanizmasını içerir. Genellikle 5. veya 6. servikal sinir köklerinde veya brakial plexus'un kendisinde bir kompresif veya traksiyon yaralanmasına neden olan boyun ve omuz travmasından kaynaklanmaktadır. Kola yayılan ağrının aniden başlamasıyla oluşur. Genellikle dağılım tek taraflıdır. Uyuşma, parestezi, kas güçsüzlüğü ve parezi gibi diğer semptomlarla ilişkili olabilir tipik olarak kendi kendini sınırlar. Çoğu vaka birkaç dakika içinde düzelir. Ancak bazı semptomlar haftalarca veya aylarca devam edebilir. Boyun travması olan sporcuların oyuna geri dönmesinin güvenli olduğuna dair kesin bir bilgi yoktur fakat nörolojik semptomları olmayan ve tamamen normal muayeneler olan sporcuların geri dönebileceği konusunda ortak kanıya varılmıştır. Abdominal yaralanma Potansiyel olarak ciddi, çoğu abdominal yaralanma yakın gözlemle takip edilmelidir. Bu yaralanmalar genellikle karına doğrudan kün travmadan veya bir kot fraktüründen kaynaklanır. Karın duvarındaki yaralanmalar genellikle basit kontüzyonları ve rektus kılıf hematomlarını içerir. Her ikisi de iyi huylu ve genellikle konservatif olarak tedavi edilir. Bazen cerrahi müdahale gerekebilmektedir. Egzersiz ilişkili geçici karın ağrısı etap, genellikle sporcunun kondisyonunun erken döneminde ortaya çıkan, ve sporcu şekle girdikçe ortadan kaybolan, yoğun ve şiddetli bir subkostal ağrıdır. ürünler Yaralanma Bu spor travma çeşidinde nadiren acil müdahale gerekir ve hematüri varlığı, derecesi ve yaralanma mekanizması önemlidir. Testisin perine veya inguinal kanala yer değiştirmesi, testis kapsülünün yırtıldığını gösterebilir ve cerrahi müdahale gerektirebilir. Ağrı ve şişlik nedeniyle muayene genellikle zordur şiddetli skrotum, testis şişmesi ve ele gelmeyen bir testis daha ileri değerlendirmeyi gerektirir. Direkt travmanın olmadığı durumlarda akut başlangıçta testis ağrısıyla başvuran sporcu da testis torsiyonu ekart edilmelidir. Her iki durumda da sporcu oyun alanına çıkartılmalı ve renkli Doppler ultrason için hastaneye nakledilmesi gereklidir. Çevresel aciller Hipotermi Kor vücut sıcaklığı 35 santigrat derece ve 6 olarak tanımlanan bu durum genellikle soğuk ortam koşullarına uzun süre maruz kalmanın bir sonucu olarak ortaya çıkar. Hipotermik sporcuda tedaviye rutin olarak pasif ısıtma ile başlanılmalıdır. Yani sporcuyu soğuktan sıcak bir ortama taşımak, tüm ıslak giysileri çıkarmak ve kuru battaniyelerle örtmek. Aktif ısıtma genellikle hastane ortamına kadar ertelenmelidir orta ve şiddetli hipotermi olan hastaların yeniden ısınmayla ilişkili önemli elektrolit, asit bas ve kardiyovasküler değişikliklere sahip olma riski yüksektir. Önemli ölçüde hipotermik hastalar ölümcül kardiyak aritma açısından çok yüksek risk altındadır. Nabız ve solunum değerlendirmesi soğuk ve bradikardik vücut nedeniyle normalden biraz daha uzun sürebilir. 30 ila 60 saniye içinde solunum ve nabız alınamazsa KPR gerekmektedir. KPR başlandığında hastanın sıcaklığı 32 santigrat dereceye ulaşana kadar devam etmelidir. Hipertermi Sıcağa bağlı sporda tram acilleri, ısı krampları, ödem, sıcak çarpması ve ölüme kadar değişen bir dizi hastalıklar bütünüdür. Sıcak çarpması gerçek bir tıbbi acil durumdur ve fark edilmediği takdirde yüksek mortalite gelişebilmektedir. Tipik olarak sporcuda nemli ve sıcak ortamda aşırı eforlu ortaya çıkar. Vücut sıcaklığı 40,5 santigrat derece ve üzerinde merkez sinir sistemi değişiklikleri ortaya çıkmaktadır. Diğer belirtiler otoregülasyon değişiklikleri, perfüzyon basıncındaki değişiklikler ve taşıkarlıdır. Hipertermik sporcuya yaklaşırken aktif ve pasif soğutma önlemleri vücut sıcaklığını 39 santigrat derece düşürmek amacıyla derhal başlatılmalıdır. Buzlu su dolu bir küvete hasta daldırılmalı veya buzlu suya batırılmış havlular kullanılmalıdır. Çoğu durumda oral sıvı replasmanı yeterlidir ancak hipovolemi sorun olmaya devam ederse IV sıvılar başlatılabilir. Aşırı agresif rehidrasyonun pulmoner ödem ve yetişkin solunum sıkıntısı sendromu ARDS riskine sokabileceğinden dikkatli olunmalıdır. Basit tedavi önlemlerine rağmen semptomatik kalan sporcular daha fazla bakım için hospitalize edilmelidir. Yıldırım çarpması Nadir de olsa yıldırım çarpması doğal olayların neden olduğu en sık yaralanmalardan biridir en çok golf ve su sporlarında meydana gelir. Yaralanmaların çoğu istatistiklere göre Haziran-Eylül aylarında gelişir. Tanımı gereği bir elektriksel yaralanma olmasına rağmen yaralanmaların şekli ve ciddiyeti nedeniyle yüksek voltajlı elektrik yaralanmalarından önemli ölçüde farklıdır. Yıldırımın voltajı olağanüstü derecede yüksek olsa da genellikle sporcuda sadece yüzeysel yanıklara neden olur. Yıldırım bir kişiye doğrudan tuttuğu bir şeye çarparak ve yakındaki bir kişi ve nesneden sıçrayarak zarar verebilir. Ayrıca yere çarpabilir ve çevresel olarak yayılabilir. Çoğu zaman birden fazla kişi de travma meydana getirir. Potansiyel olarak herhangi bir organ sistemini etkileyebilmesine rağmen kardiyovasküler ve nörolojik sistem yaralanmaları daha ciddi olma eğilimindedir. Ani ölüm nedeni en sık kardiyopulmoner arrestir. Çünkü yaralanmalar arasında diz estesi, minor yanıklar, geçici bilinç kaybı, konfüzyon, amnezi timpanik membran perforasyonu ve oküler yaralanmalar yer alır. Hekim bir yıldırım çarpmasına uğrayan sporcuya yaklaşırken aşağıdaki noktaları akılla tutmalıdır. Kardiyopulmoner arrest vakalarında kardiyak otomasyon ve kasılmalar genellikle kısa bir süre içinde kendiliğinden geçer. Medüller solunum merkezinin paralizinden kaynaklanan solunum sıkıntısı uzayabilir. Bu nedenle sporcu hızlı bir şekilde ventil edilmelidir. Standart ACLS protokolleri izlenmelidir. Yaygın inancın aksine yıldırım aynı yere iki kez çarpabilir. Bu nedenle kişisel güvenlik sağlanmalıdır. Uzun kemik kırıkları, vertebral yaralanmalar ve çıkıklar oluşabilmektedir. Sonuç Sporda travma acillerine yaklaşım komplike bir konu olup konuya hakimiyet gerektirmektedir. Farklı spor branşlarında farklı travma mekanizmalarına göre ön hazırlık yapılması önemlidir. Serimizin bir sonraki yazısı katastrofik spor travmalarında görüşmek üzere. Sağlıkla da